Aferin sana oğlum. Aferin sana. Gel. Evet. Seveceksiniz abicim. Sevgi her şeyi çözüyor bak. Daha yeni tanıştık. Normalde süzmesi lazım. Yani boynuzlaması lazım beni ama sağ olsun. Ellemiyor. Sevgili dostlar. Burada kesim hizmeti de verecek bayramda. Dört ortak, beş ortak rahatlıkla girebileceğiniz hayvanlar. Şimdiden satışları başlamış. İşlerinde tabii benim de favorilerim var. Mesela şu yatan arkadaş kaldırabilirsem. Ha? Evet. Evet sevgili dostlar. Biraz da size alanını gösterelim. Bakın buranın Dodurga'nın çok yeşillikli bir yeri. Evet sevgili dostlar. Bu tepenin arkası Türkonut, Türkonut'un hemen altı çay yolu. Ulaşımı kolay. Burada sabah rahatlıkla kahvaltınızı yapabileceğiniz, kurban vecibenizi yerine getirebileceğiniz bir alan. Yaklaşık sekiz aydır falan hayvanlar kendisinde. Kars'tan özellikle belli bölgelerinden seçip getirdiği hayvanlar burada. Ağaçlıklar içinde. Kurban Bayramı'na bu erikler falan oluyor. Vişne yetişir mi bilmiyorum ama bir bayram alanına dönüyor burası gerçekten. Tüm temizliği yapılacak ve kurbana hazır olacak. Evet. Size tekrar ahırda veda edelim. Çünkü ben içeri girmeyi seviyorum. Büyükbaş hayvanlarla oynamayı. Evet sevgili dostlar. Taşdemir Besi Çiftliği'nden bugün sizlere küçük bir tanıtım yapalım dedik. Evet. Bizim ismimizle gidenlere indirim yapıyorlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. M G M Gayrimenkul ailesi. Görüşmek üzere.